Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle matematik dersinin tartma konusunu işleyeceğiz. Evet, hepimiz alışverişe gidiyoruz pazara, marketlere çocuklar. Aldığımız ürünlerin kütlesini ölçeriz değil mi? Kütleleri ölçtüğümüz zaman da belli birimlere ihtiyaç duyarız. Burada tartmanın birimi gramdır çocuklar. Bu sabit olarak söylüyoruz. Diğer birimlere bakacak olursak büyükten küçüğe doğru ton, kilogram, gram, miligram sembolle gösterimlerinde burada görüyorsunuz. Merdivenli vermem yukarı çıkarken ya da aşağı inerken dikkat edeceğimiz durumu gösteriyor. Küçük birimden büyük birime doğru çıktıkça bine bölüyoruz. Büyük birimden küçük birime doğru inerken de her birim arasında bin ile çarpma işlemini gerçekleştiriyoruz çocuklar. Şimdi bu birimler arasındaki dönüşümlere bir bakalım. bir ton eşittir bin kilogram sembolle gösterimini görüyorsunuz. Aynı şekilde bir kilogram eşittir bin gram, yine küçülürken binle çarpmış, ona dikkat edelim çocuklar. Sembolle gösterimde yeşille gördüğünüz gibi yine bir gram eşittir bin miligram. Burada da sembolle gösterimini görüyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi birimler küçüldükçe bin katına diye ters taraftan baktığınız zaman da birimler küçüldükçe pardon büyüdükçe bine bölündüğünü görebiliyorsunuz çocuklar. Evet, bu dönüşümlerle ilgili birkaç örnek çözelim sizlerle. <clears throat> Örneğimizde beş ton kaç kilogramdır diye soruyor. bir ton bin kilogramsa beş ton beş bin kilogramdır çocuklar. Bunu binle çarparak rahatlıkla bulabiliriz. Aynı şekilde üç kilogram kaç gramdır diye soruyor. bir kilogram bin gramsa üç kilogram binle çarpıyoruz. üç bin gram oluyor çocuklar. yedi gram kaç miligramdır diye bir sorumuz var. bir gram bin miligramsa yedi gram yedi bin miligramdır. Yine binle çarpıyoruz birimimiz küçüldüğü için. <clears throat> Evet, sekiz bin beş yüz kilogram kaç ton kaç kilogram diye sorulmuş. Birimimiz büyüdüğü için bine bölüyoruz. sekiz bin beş yüzü böldüğümüz zaman sekiz, kalan beş yüzümüzü yine kilogram kısmına yazıyoruz çocuklar. sekiz ton beş yüz kilogram. Yine üç bin iki yüz miligram kaç gram kaç miligram olarak dönüşümü sorulmuş. <clears throat> üç bin iki yüz miligramı bine böldük. üç gram, kalan iki yüz miligramımızı yine miligram alanına yazıyoruz çocuklar. Son olarak altı bin iki yüz elli gram kaç kilogram kaç gram diye sorulmuş. Bu birimimiz büyüdüğü için bine bölüyoruz. altı bini bine böldük. altı kilogram yapar. Kalan iki yüz elli gramımızı buraya tekrar yazıyoruz çocuklar. Evet, sizler de birkaç örnek çözebilirsiniz. <clears throat> Şimdi çocuklar bir kilogram bin gramsa o halde yarım kilogram bin bölü ikiden beş yüz gram olarak bulabiliriz. Yani o halde bir kilogramda iki yarım kilogram var diyebiliriz. Aynı şekilde çeyrek kilogramda çeyreğin de ne demek olduğunu, aynı şekilde yarım ne demek olduğunu kesirler konusunda gayet iyi hatırlıyorsunuzdur çocuklar. Yarımı bulurken ikiye bölme nedenimiz bir bölü iki olması. Çeyrekte de dörde bölüyoruz çünkü dörtte birini bulacağız. iki yüz elli gram. O halde çeyrek kilogram iki yüz elli gram. Yani bir kilogramdan dört çeyrek kilogram var diyebiliriz. Tabii bu dönüşümlerde aklımızda bulunduruyoruz. Çünkü bu tarz sorularda karşımıza çıkabilir çocuklar. <clears throat> Evet, burası önemli. Ton ve miligramın kullanıldığı yerler çocuklar. Ton gramdan büyük olan kütleleri ölçmek için kullanılır. Kilogram ya da ton olarak. Miligram ise gramdan küçük olan kütleleri ölçmek için kullanılır çocuklar. Tona örnek verecek olursak, yani ton kütlesiyle birimiyle ölçülecekler. Araba, uçak, fil, kömür, bunlar örnek verilebilir. Miligramla ölçülecek kütlelere ise ilaç, yani haplarımız, eczaneden aldıklarımız, yaprak, tuz, şurup, bilezik, bunlar da miligramla ölçülecek kütlelere, kütle birimlerine birer örnektir çocuklar. Evet, son olarak problemler. Tartma olsun, uzunluk ölçme olsun çocuklar, problemlerde okuduğunu anlamak, yani problemi anlamak çok önemlidir. Bunu gelin birinci soruyu çözerek göstermiş olalım. altı kilogram elmanın dört bin dört yüz gram kadarı satılıyor. Geriye kaç gram elma kalmıştır? Şimdi sorumuz kilogramla başlamış, gramlı bir birim çıkarılmış ve bize gram olarak soruluyor çocuklar. O halde kilogramı grama çevirmemiz gerekir. Çünkü birimler aynı olduğu zaman işlemi rahatlıkla yapabiliriz. O zaman çeviriyoruz. altı kilogram eşittir. Evet, sizlerin de çevirebildiğini düşünüyorum. altı bin gramdır çocuklar. Biz ne kadarını satmışız ve sattığımız elma ne demek? Var olan elmamızın azaldığını gösterir. O halde işlemimizde çıkarma işlemidir. dört bin dört yüz gramı çıkarırsak çocuklar ne kadar gram elma kaldığını bulmuş oluruz. Evet, sıfır sıfır buraları hemen çıkarma işlemini yapıyoruz. Komşudan onluk aldık. beş kaldı burası on. ondan dört çıktı altı. beşten dört çıktı bir. bin altı yüz gram. Gramını yazmayı unutmuyoruz. Çünkü birimler olmazsa cevabımız olmaz çocuklar. O halde bin altı yüz gram elma kaldı.
Evet, farklı bir sorumuz yine. Ayla'nın kütlesi kırk kilogram, Faruk'un kütlesi elli altı kilogram olduğuna göre Ayla'nın kütlesi Faruk'un kütlesinden kaç gram eksiktir çocuklar? Yine kilogram olarak verilmiş ancak bizden ne isteniyor? Gram isteniyor. Böyle soruların soru köklerine ve verilenlere dikkat etmemiz lazım. <clears throat> Ayla'nın kütlesi Faruk'un kütlesinden kaç gram eksikse o zaman Faruk'un kütlesi yani elli altı kilogramdan Ayla'nın kütlesi kırk kilogram çıkarıyorum. Ne kadar eksik olduğunu göreceğim. Çıkardım. on altı kilogramı buldum çocuklar. Ancak benden kilogram istemiyor. Ne istiyordu? Gram istiyordu. O halde on altı kilogram eşittir. Birimimiz küçüleceği için ne yapacağız çocuklar? bin ile çarpacağız. Yani bir kilogram bin ise on altı kilogram on altı bin gramdır çocuklar. O halde Ayla'nın kütlesi Faruk'un kütlesinden on altı bin gram eksiktir. Evet, bu sorumuzla birlikte dersimiz bitti çocuklar. Sizler de problemler ve diğer birimler arası ilişkilerle ilgili örnekler çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.